Trakya Türk T V ekranlarından hepinize merhaba sayın seyirciler. Trakya'dan en sıcak gelişmeleri sizler için aktarıyor olacağız. Ben Gizem Öztürk. Bugün haber bülteninde çok kıymetli konuklarım var. Hoş geldiniz öncelikle. Bu konuklarımı tanıtıyorum. İyi Parti Milletvekili Meclis Türkiye Büyük Millet Meclis Başkanı Başkanlık Divanı Katip Enes Kaplan, İyi Parti Tekirdağ İl Başkanı Sertaç Alkaya ve Tekirdağ Süleymanpaşa İlçe Başkanı Ali Darıcı bugün bizlerle beraber. Hepiniz hoş geldiniz. Bizleri ziyarete bulundular Trakya Türk T V ekibine. Görüşlerinizi alalım.
Şimdi bugünkü ziyaretimiz teşkilatlarımızla beraber Te- Tekirdağ'daki bütün basın basını geziyoruz. Basının dert problemlerini dinlemek için geldik. Ama çok güzel bir şey gördük. Trakya T V'yi burada gördük. Hayırlı olmasını diliyoruz yayına başladığı için. Trakya'mıza, Tekirdağ'ımıza yeni bir yüz olarak hayırlı olsun diyorum. Teşekkür Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sizlere de alalım görüşlerinizi.
Öncelikle çok güzel bir e, ortama geldik. Tekirdağ'ın, hatta Trakya'nın ihtiyacı olan bir olayı gerçekleştirdiğiniz için e, başta sizin nezdinizde tüm e, ekip arkadaşlarınıza ve bu işe ön ayak olan insanlara teşekkür ediyorum. Bizim ihtiyacımız vardı. Dediğimiz gibi hem siyasi olarak hem Tekirdağ e, halkı olarak böyle e, bir televizyonumuz yoktu. Daha önceden kurulmuştu ama gereken ehemmiyet gösterilmemişti. İnşallah biz siyasiler ön ayak oluruz. Ticaret erbabı insanlarımız, Tekirdağlı iş adamlarımız, halkımız destek olurlar. Böyle bir e, kanalımızı yaşatmak amacıyla başarı gösterirler diye düşünüyorum. Hayırlısı olsun diyorum tekrar sizlere.
Çok teşekkürler. Bizler de verdiğiniz destek için teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk. Öncelikle şehrimize ve Trakya'mıza e, yeni bir heyecan katan Trakya Türk T V'ye e, yatırımlarından dolayı yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyoruz. Özellikle ülkemizin e, bugünlerde basınla alakalı içinde bulunduğu e, baskının, e, baskıdan dolayı sizi de ziyaret etmekten dolayı biz de çok memnun olduk. Yanınızda olmak istedik. Tekrar hayırlısı olsun diyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizlere şeref verdiler. Her zaman bekliyoruz tüm konuklarımızı.
Görevini yapmaya çalışan kadın memura bir anda hakaretler savurmaya başladı. Kaza bu sabah sıfır sekiz kırk beş sıralarında Keşan Mecidiye yolu üzerinde meydana geldi. İstanbul'daki kar esareti nedeniyle yoldan çevrilen iki yüz vatandaş Tekirdağ ve Kırklareli'ndeki yurtlarda misafir ediliyordu. Yeni şarkısı Up'ın promosyon çalışmaları için Romanya'dan Türkiye'ye gelmek için yola çıkan dünyaca ünlü şarkıcı ve söz yazarı İnna'nın uçağı İstanbul'u felç eden kar fırtınası nedeniyle Çorlu'ya inmek zorunda kaldı. Yolların
Bizler de programımıza konuk geldikleri için çok teşekkür ediyoruz. Ayrıntılar haberimizde.
İyi Parti Milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Katibi Enes Kaplan, İyi Parti Tekirdağ İl Başkanı Sertaç Alkaya ve Tekirdağ Süleymanpaşa İlçe Başkanı Ali Darıcı, Trakya Türk T V kanalımıza gelerek hayırlı olsun ziyaretinde bulundular.
Maden Mühendisi ve Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı Trakya Geliştirme Komitesi Başkanı Kani Alp, Trakya Türk Televizyonu'nda yayınlanan ve sunuculuğunu genel yayın yönetmenimiz Yaşar Polat'ın yaptığı canlı olarak yayınlanan Çözüm Masası programının konuğu oldu.
Merhabalar. Benim için de büyük bir şans.
Evet.
Ee, böyle ihtiyaç olan, bölgemizin ihtiyacı olan bir televizyon programına ilk defa çıkmak ve bazı konuları paylaşmak çok memnuniyet verici bir şey.
Evet. Teşekkürler.
Ee, herkese hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yani insana ne kadar su, ekmek lazımsa maden de lazım. Ham madde olmayan hiçbir sektörün yaşaması olmayacağına göre insanın da yaşaması mümkün değildir. Hatta bugün insan vücudunda bile bir sürü maden vardır. İçtiği suda, yediği gıdada da vardır. Şimdi burada amaç e, çevreye zarar vermeden, yani çevre de önemli, maden de önemli, ikisini bir arada yürütmek.
Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesinde ehliyet işlemleri için nüfus müdürlüğüne gelen vatandaş adeta dehşet yaşattı. İlk başta görevli kadın memura hakaretler savuran E C, daha sonrasında olayı yatıştırmaya gelen ve kendisini sakinleştirmek isteyen memura da kafa atarak saldırıda bulundu.
Sürücü belgesiyle ilgili yaşanan bir sıkıntı nedeniyle Tekirdağ'ın Çerkezköy İlçe Nüfus Müdürlüğü'ne müracaat eden E C isimli vatandaş, görevini yapmaya çalışan kadın memura bir anda hakaretler savurmaya başladı. Çıkan gürültü ve arbede nedeniyle diğer görevli memur vatandaşı sakinleştirmeye çalıştı. Sakinleşmek yerine daha çok küfür ve hakaret eden vatandaş görevli memura kafa atarak darp etti. Diğer vatandaşlar ve müdürlük personelleri durumu ayırmaya çalıştı. Ortalık bir anda karışırken olay yerine intikal eden polis ekipleri E C'yi gözaltına aldı. Güçlükle sakinleştirilen şahıs emniyet ekiplerince gözaltına alınırken de dünkü mahkumum yarın serbest kalırım, bunun yarın da var diyerek tehditlerde bulundu. Görevli memur C K da hastaneye kaldırılarak tedaviye alındı.
Dünkü mahkumum bugün serbest kalırım. Evet, saldırganımız bu cümleleri sarf etti. Hem de bir devlet dairesinde sayın seyirciler. Gerçekten çok anlamlı ve aslında üzücü cümleler. Bir diğer haberimize geçiyoruz. Edirne'den bir haberimiz var şimdi. Edirne'nin Keşan ilçesinde karşı şeritlerden gelen iki araç kafa kafaya çarpıştı. Kazanın ardından yol kenarına savrulan iki araçtan çıkarılan dört yaralı tedavi altına alındı.
Kaza bu sabah sıfır sekiz kırk beş sıralarında Keşan Mecidiye yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Keşan'dan Mecidiye yönüne seyir halinde olan yirmi iki T kırk sıfır dokuz plakalı ticari taksiyle o sırada karşı yönden gelen kırk dokuz D sıfır altı sıfır yedi plakalı araç kafa kafaya çarpıştı.
Kazanın etkisiyle binek otomobil yol üzerindeki askeri birliğin duvarına çarptı. Ticari taksi ise karşısındaki tel örgülere savruldu. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye jandarma, ambulans ve itfaiye kaza kırım ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan ikisi sürücü, ikisi yolcu dört kişi ambulanslarla Keşan Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Kazanın ardından yol trafiğe kapandı. Jandarma ekipleri bölgede güvenliği sağlamak için kaza yerinden araçların çekilmesini istedi. Dört kişinin yaralandığı kaza hakkında inceleme başlatıldı.
Evet, geçtiğimiz günlerde karda mahsur kalan vatandaşlarımızın K Y K yurtlarına yerleştirildiğini belirtmiştik sayın seyirciler. İstanbul'a araç trafiği açıldı. K Y K yurtlarında kalan vatandaşlar evlerine gitmek için yola çıktı.
İstanbul'daki kar esareti nedeniyle yoldan çevrilen iki yüz vatandaş Tekirdağ ve Kırklareli'ndeki yurtlarda misafir ediliyordu. İstanbul yönüne seyahat eden araçların kente giriş kısıtlamasının kaldırılması üzerine yurtlarda, misafirhanelerde ve dinlenme tesisindeki vatandaşlar evine gitmek için yola çıkmaya başladı. İstanbul'da yaşanan kar fırtınası sonrası Vali Ali Yerlikaya'nın açıklamalarının ardından mega kente Trakya'dan giriş çıkışlar yasaklanmıştı. Giriş çıkışların yasaklanmasının ardından yoldan çevrilen iki yüz vatandaş Tekirdağ ve Kırklareli'ndeki yurtlarda misafir edildi. Yapılan son açıklamanın ardından İstanbul yönüne seyahat eden araçların kente giriş kısıtlamasının kaldırılması üzerine yurtlarda, misafirhanelerde ve dinlenme tesisindeki vatandaşlar evine gitmek için yola çıkmaya başladı.
Evet, çok şükür karar çıktı. İkinci bir karar geldi ve yolumuza gideceğiz inşallah. İstanbul'a gideceğim. Ee, çocuklarıma kavuşacağım. Yani e, yurtta kaldık, çok iyi ilgilendiler. Çok memnunduk. Sıcak e, yüzleriyle yani iyi ilgilendiler. Çok sevindim. E, gideceğim için çok mutluyum.
Karda mahsur kalan sadece vatandaşlarımız değildi. Ünlü pop şarkıcısı Inna da mahsur kaldı karda. Yeni şarkısı Up'ın promosyon çalışmaları için Romanya'dan Türkiye'ye gelmek için yola çıkan dünyaca ünlü şarkıcı ve söz yazarı Inna'nın uçağı İstanbul'u felç eden kar fırtınası nedeniyle Çorlu'ya inmek zorunda kaldı.
Yeni şarkısı Up'ın promosyon çalışmaları için Romanya'dan Türkiye'ye gelmek için yola çıkan dünyaca ünlü şarkıcı ve söz yazarı Inna'nın uçağı İstanbul'u felç eden kar fırtınası nedeniyle Çorlu'ya inmek zorunda kaldı. Yolların kapanması nedeniyle Çorlu'da kalan ünlü şarkıcı Inna, kar engeli yüzünden korku dolu anlar yaşadı. İstanbul'da çeşitli T V ve radyo programlarına katılması beklenen Inna'nın programı kar nedeniyle ileri bir tarihe ertelendi. Hava şartları nedeniyle Çorlu'ya inmek zorunda kalan Inna, Instagram hesabına paylaştığı fotoğrafında "Bu fotoğrafta İstanbul'da olduğumu göstermeliydim ama olmadı. Türkiye'de bir yerde güvendeyim fakat yorgunum" dedi. Ayrıca Inna'nın sosyal medyada Çorlu diye Çorum yazması dikkatlerden kaçmadı.
Trakya Türk T V'de sizler için haberleri aktardık değerli izleyenler. Yayınımız hava durumuna devam ediyor. Bizden ayrılmayın.